Hazırlanan halk oyunları gösterisini sunmaları için arkadaşlarımı sahneye davet ediyorum.
Meşeli dağlar meşeli beyim aman aman, meşeli dağlar meşeli. İçinde halı döşeli aman aman, içinde halı döşeli. Kül oldum aşka düşeli beyim aman aman, kül oldum aşka düşeli. Bizim yaylalar ot olur beyim aman aman, bizim yaylalar ot olur.
Sütü kaymağı tadı olur aman aman, sütü kaymağı tadı olur. Bizde güzel kıymatı olur beyim aman aman, bizde güzel kıymatı olur.
Çifte telliyi duyunca kaldırır kolları. Şimdi Mudurnu Çifte Tellisi gösterisini sunmak üzere arkadaşlarımı sahneye davet ediyorum.
Okulumuz görsel
Kıymetli İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, okul müdürlerimiz, değerli çok programlı Anadolu Lisesi'nin öğretmenleri ve öğrencileri, Mudurnu'yu Tanıyorum, Mudurnu'yu Seviyorum projesi kapsamında bugün sizlerle bir aradaydık. Gerçekten Mudurnu'nun türküleri ve halk oyunları noktasında bizlere ilk başta kıymetli hocamızın başkanlığında adeta kulaklarımızın pasını siler bir şekilde bir müzik şöleni sundunuz. O noktada teşekkür ediyorum. Daha sonra Meşeli Türküsü'nün tiyatro oyununu öğrencilerimiz sergiledi. Bu vesileyle de birbirinden yetenekli tiyatro öğrencilerimizin olduğunu da hep birlikte gördük. Özellikle ağamız ilk başta gönülsüzdü. Sonra herkesten çok o oynadı kızını verdiği zaman.
Aynı zamanda babaannemize de ayrı bir parantez açalım. Ve diğer arkadaşlarımız tabii hepsi verilen görevi, verilen oyunu çok güzel bir şekilde bizlere sergilediler. O duyguyu, o düşünceyi bize gayet iyi bir şekilde yansıttılar. Daha sonra da Mudurnu'muzun geleneksel halk oyunlarını hep birlikte izledik. Arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum. Gayet güzel oynadılar. Bugünkü program için emeği geçen tüm hocalarımıza, öğrencilerimize, velilerimize, arkadaşlarımıza, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Saygıyla selamlıyorum.
Sanki herkes almıyor.
Ne?
Biraz da şu tarafa.
Hmm.
Hocam bir de şurada geçebilirler mi biraz? Şu tarafa öğrenciler. Öğrenciler bir kısmı
Bakabilir miyiz?
Oldu benim için.
Evet.
Arkadaşlar da çok rica etti bu babaanne rolünü oynamamı. Zaten ufak tefek bir yeteneğim olduğu için yani oynadım ben de. İçimden geliyor hem.
Çok çok güzel oldu.
Rica ederim herkese.
Kardeşim de beni de çekiyor.
Bu da kardeşim kendisi.
Evet. Hocam nasıl babaanneyi iyi seçmişsiniz.
Evet hocam.
Bu da dediğini yaptırdı yani.
Evet kardeşim bu yaşına
Evet. İsim neydi?
Erdem.
Erdem.
Bayağı eski fotoğrafmış galiba. Şey kalmamış.
Ne yapıyoruz bunları daha sonra? Bunları öğrencilerimiz eve götürüyorlar mı yoksa?
Okulumuzda işte.
Evet. Evet, çok güzel. Hepsi birbirinden güzel eserler. Emeği geçen öğretmenler, öğrencilerimizi sizin nezdinizde teşekkürlerimizi, tebriklerimizi iletirsiniz. Gayet güzel eserler çıkarmışlar ortaya.